Hazır değilim.
Bakın şimdi. Kuzey. Havalimanının baştan sona yürüdük şu anda. Biz buraya, sırf buraya oturmak için.
Bana hello falan dediler. Çok şey oldum, flatter oldum.
Evet.
Yabancı konuşuyorum.
Beni de hep yabancı zannediyorlar. Güvenlikteki kadın.
İlayda'yı her zaman bu şarj uzanma.
Ben zaten her güvenliğe takılıyorum. Neyse abi. Güvenliğe takılınca böyle bir şey madam dedi kadın bana. Sonra tamam geçeyim dedim. Ondan sonra pasaportu boarding pass'i alırken adam şey yaptı. Where are you going yaptı. Amsterdam'a gidiyorum dedim. Yani herkes beni yabancı zannediyor.
<laughs> Amsterdam'a gidiyorum.
Yani herkes beni yabancı zannediyor. Çok Avrupa bir tipim olduğunu söylüyor.
Bana herkes Türkçe. Şu Starbucks şey bile baktım öyle konuşmadım ki bana ne diyecek diye konuşmadım.
<laughs>
Merhaba dedi. Direkt öyle girdi. Adam arkada ve literal kalktık, hani uçak kalktı arkadaşlar, yükseldik. Adam horluyor hala. Ben nasıl yani? Nasıl?
Abi uçağa bindiğimizde zaten başlamıştı şu an.
Sadece şaşkınım, hani herhangi bir şey yok, sadece şaşkınım sadece.
Uçak nasıl yok?
Ama sadece yemek yiyeceğiz.
Arkadaşlar.
Hayatta kaldığım için çok mutluyum because it was a struggle.
Benim de.
Zordu bayağı.
Kuzey için struggle'dı.
Ben bayağı korktum.
Karnımız düştü 3 kere.
Ve hani ben böyle <laughs> falan yapıyorum. İleride bakıp bana gülüyor.
<laughs> Çünkü Kuzey duvara falan tutunuyor.
Psikolojim bozuldu, anlıyor musunuz? Hani
Uçağın için tutulsan ne yapacaksın ki abi?
korktum abi ama korktum korktum.
Bayağı komikti.
Öyle. İndik ama.
Ben eğlendim. İndi ki ölmeden.
Survive.
Kaydırak şeyi aldım.
Görmemiştik.
İlayda'yı dışarıda beklettim. Valizle içeri girmek istemedim. Bu arada benim kombinin rezilliği.
Kuzey abarttı. Kuzey sen çok kötüsün ya. Böyle gelmeyeceksin.
Hayır, ben çok mutluyum.
Ben bayağı özenmiştim kıyafetime. Sonra su döktüm.
Ben kombini değiştirdim çünkü bir tık peasant'a benziyorum. Bir tık şöyle yapayım.
Evet. Pijamalı falandı Kuzey yani.
Ama şimdi manzara.
Özellikle manzaranı istemiştik ve uyumuşlar. Ne otel çalışanlar çok tatlı bence.
Amsterdam'ın şeyini ister misiniz? İşte yerel içeceğini ister misiniz tarzı bir şey söyledi.
Otelden mi bahsediyorsun?
Evet, otelden otel.
Yerice bira verdiler bize.
Ya bira verdi işte, complimentary bir şey ister misiniz?
<laughs>
Onu ister misiniz?
Kuzey diyor ki İstanbul'dan Koç Üniversitesi'nden geldik.
Ya ama yani.
<laughs> Söylemesi lazım.
Smile, smile. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Evet, odamız da böyleydi yani.
Daha sonra bir oda turu minik belki bir yapılır diye düşünüyorum.
Bu kadardı. Arkadaşlar lobi böyle. Şimdi
Yeni çektim. Biraz, biraz.
başardık.
I did it guys.
Bu ne şimdi? Ne aldın?
Ne bu gram?
Ben de ısırayım.
120 TL verir miydim? Hayır. That's the experience.
Ben de tadına bakmak istiyorum.
Chicken and beef. Beef ne? Beef ne?
Dana eti.
Dana eti. Domuz eti yokmuş arkadaşlar. Annem görmedi, kızardı yoksa.
<laughs>
Okay. Dürüst ol.
Güzel bence.
120 TL verir miydin?
Ben de bir şey alayım hadi. Kapat.
Başlattım.
Çektim mi?
Başlattım başlattım.
Çok bir beklentim yok ama bakalım.
Ben de ısıracağım.
Bu kroket direkt.
Kroket ne demek bilmiyorum.
Okey. Arkadaşlar ördek mağazasına geldik. Burada varmış. Böyle plastik ördekler var. Şimdi Eylül buraya daha gelmeden benden istediği için Eylül'e bir tane alıyorum. Öyle yani. Buraya da geldik. Burası güzelmiş yani. Bence boş. Bence gerek yok. Arkadaşlar patates yemeye geldik. Biz inşallah bizim patateslerimizi martılar kapmaz. Çünkü martı var her yerde sonra.
Ya bir şey demek istemiyorum. Kuzey diyorum, kozal falan kanka.
Gerçekten İlayda'yı tekte anladı.
Ya çünkü
<laughs> Kendi bir tane ego yarattı. Alter ego. Başka bir isim bu.
nasıl bulayım abi şimdi?
Norty.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Çok klasik patatesimizi aldık.
O benim. Ben yedim.
Nasıl Kuzey? Hayatın değişti mi?
Hayır ama çok güzel. Bayağı güzel.
Ben de birazdan yiyeceğim.
Hayatımı asla değiştirmez ama.
Ne aldığını söyle bir dakika.
Parmesan peynirli orta boy fries aldım. Ketçap ve truffle mayonez.
Ben de peanut sos aldım farklılık olsun diye. Truffle mayonez ve ben de patates aldım düz ama peynir almadım ben. Okey. Bu kadar da. Tadını gösteriyorum. Ben bu peanut sosu bayağı beğendim bu arada.
Kanka Türk'üm en azından daha çok beğendim.
Yani para verdim. 7 euro verdim. 280 TL. Parasına değer mi? Hayır. Experience için değer mi? Evet. O yüzden mutluyum bayağı.
Bütün hakkınızı dışarıda kullandım.
Yanımızdan Türkler geçti. Abi kafam yumurtaya benziyor bununla.
Girl, tek Türk biz olmalıyız, şaka mı? Arkadaşlar Avrupa çok farklı yani patatesi bile farklı.
<laughs> Yapma yapma.
Ama hani her şey çok farklı. Yani insanları görseniz. <laughs> Anekdot 2 saniye önce falan yaşadık.
Minik bir anekdot. İlayda benim fotoğraflarımı çekiyordu. İnsanlar eğilerek yürüyor, duruyor. De olsa iterler.
Ben böyle telefonumu aşağı indirince thank you falan dedi kadın bana.
Tabii çok çok abartı oldu.
I'm like, oh my god girl. Like, tabii ki geç yani.
Güzel bayağı. Avrupa iyi arkadaşlar. Gelin derim.
Şaka mı? Amsterdam gerçekten güzel bence.
Şu ana kadar Amsterdam deneyimine kaç veriyorsun? Sen söyle.
Şu ana kadar literal kaç saattir buradayız ki? 3 saattir falan buradayız.
Saat 2'de indik bu arada. Saat kaç? 3 saat olmuş.
5 falan işte Kuzey hesapladım ben.
Hı. Okey, tabii çok.
Arkadaşlar başta metro ile bir sıkıntı yaşadık. Binemedik. Benim kartım geçmedi. Bir tane uygulama indiriyormuşuz burada. Metroya binmek için.
Evet.
Kartımı kabul etmiyor yani.
NS diye bir uygulama. Aha.
Neyse.
Ve ben ikimizi aldım. Daha sonra işte başka bir tramvaya bindik.
Ay Allah.
İşte bindik indik, onda hiçbir sıkıntı yok. Tramvayda da tramvayı bulamadık bir şekilde. İlayda yok ona İlayda işte ben dedim birine soralım. İlayda yok orası değil, ben dedim yok orası. Google Maps'te bambaşka bir yer gösteriyor. Neyse daha sonra tren önümüzden geçiyor, dedik ki oha bu.
<laughs> Gerçekten önümüzden geçti.
İçine girelim.
Bir kart okutmamız gerekiyor.
Bu arada indirmemiz gerekiyor.
Biz para vermeden bindik.
Evet, şey böyle bindiğimiz yerde görevli vardı, anlıyor musunuz? Hani 50 kişi bindiyse 3-4 kişi falan okuttu yani. Normalde inişte ben dikkat ettim.
Oha, ben dikkat etmedim.
İnişte ve çıkışta okutman gerekiyormuş.
Evet.
Biz muhtemelen okutmayacağız 3 gün boyunca.
Hayır.
Şehir içleri, şehir dışlarını tabii ki de alalım.
Şehir içinde gerçekten kimse kontrol etmiyor. Algılayamadım ben zaten. Yani bir anda biniveriyorsun.
Tamam.
Hani normalde bir kapalı bir kısım olur ya yani tramvaya falan.
Hı hı.
Yani yok abi o.
Tramvay çok yavaştı. Yürüsem aynı.
Abi yürüsek daha hızlıydı gerçekten.
Çok yavaştı. İkide bir durup durdu. Hani zaten 1,5 kilometreydi. Uçaktan oraya kadar gelişimiz hızlı trenle tramvaydan daha kısa sürdü. Ve hani kat edilen yol 3-4 kat falan, anlıyor musunuz?
Gerçekten öyle.
10 dakikada geldik hani. Bundan sonra yarım saat boyunca tramvayda süründük azıcık.
Abi trenle arabaların ışığı birdi bence.
Evet. Arabanın hızlı duruyor.
Yani arabalar geçerken tren duruyor. Hani ayrı yol yok.
Garipti bayağı.
Saçmalık ya. Saçmalık zaten bunlar da böyle yapmış işte. Millete laf etmeyelim şimdi geldik.
Türkiye'yi düşününce.
<laughs> Şu an Bursa'da olabilirdim size.
Aç.
<laughs>
Bu espriyi daha sonra yapacağım mı? Şu an kaç veriyorsun 10 üzerinden?
Okey, o sıkıntı dışında bugüne ben bir 8 verdim şu an.
Başta ben de streslendim İlayda'ya göstermesem bile. Çünkü hani Avrupa'nın tren sistemleri otistikçe örümcek ağı gibi bir şey. Fotoğrafını İlayda koyar belki. Ben çektim fotoğrafını.
Ben de çektim. Onu da geçtim. Yani bilet sistemini algılayamadım ki ben bileti alamıyorum ki bineyim. Hani ben bir bilet alsam bineceğim bir şeye.
Tramvaydayım.
Ama bileti alamıyorum.
Tramvaydayım alamıyorum hani. Para vermedik, alamadık aslında.
<laughs>
Ben bayağı denedim almayı. Yani.
Ticket alma yerinden alınca 1 euro fazlaymış.
Ha, fiziksel ticket. Türkçemizi kullanalım. Fiziksel bilet alınca ekstra 1 euro daha fazla ödüyorsunuz. Hani 40 TL her gittiğiniz başı çok saçma bir ücret. Bu arada toplu taşıma ucuzdu. Şehir merkezinden hani 3.20'ye geldik ve bedava aslında.
Evet, ben para vermedik. Okay, let's be real. Ben de 8 veriyorum. 8 çok iyi.
Hiç çekemedim ama pardon.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Abi bir tane daha Türk geçti. Hey guys.
Hey guys. Amsterdam'da şu ana kadar ne aldık? Euromuzu ne kadar boş boş şeylere harcadık. Ama yemeğe de çok para harcadık ve yemeğe değer aslında. Yemeğe her zaman değer.
Ama bir şey değil mi? Biz buranın ucuz şeylerini de yediğimizi düşünüyorum şu an.
Evet, şu ana kadar asla ekstravagant bir şey yapmadık.
Yani o yüzden hani onu saymayalım bence çok harcadık diye.
Ne aldığımızı gösteriyorum ben sadece.
Evet.
Bunu İlayda açıklasın.
Eylül aldım.
Bunu ben söylemeyeceğim kime aldığımı. O görür zaten. Bir arkadaşıma aldım çünkü dudakları estetik. Hayır falan diyor. Kanka estetik. Kabul et, yanlış bir şey değil yani. Herkes yaptırıyor. Bir tipi buna benzeyen bir arkadaşıma böyle bir ördek aldım.
Tipi nasıl bulabilir? Neyse.
Telefonda bir şey gösteriyor ya.
Gösterdim.
Hani bayağı böyle biri.
Aa, oha.
FaceTime kendine bakıyor aynadan, kendine çok düşkün. 3.35 euroydu o.
Arkadaşlar tanesi 13,5 euroydu ama 3 tanesini alınca 35 yapıyordu.
Buna da kandık.
So it's a steal guys.
Bence de.
Bak 40,5 vereceğine 35 verdim. Yani 5,5 euro kârdasın.
Kazıklandığımız gerçeğini arkaya atıyoruz. Ben kendime böyle bir şarj aleti aldım. Powerbank'im var çok büyük. Telefonumun şarjı çok kötü. İlayda'nınkisi de iyi değil.
Benimki de.
Kurtaracak bu şey.
<laughs> Bugün bile 3 kere telefonumuzu şarja taktık abi yollarda. Telefonumuz bitmesin diye.
15 şarjım var.
15 mi?
12'ymiş pardon.
Kuzey kapat. Arkadaşlar Anne Frank'in evine geldik ama içeride çekmek yasakmış. Onun için içeride çekmeyeceğiz.
Ve kulaklıklar var.
Bir de aynen audio guide verdiler.
Evet. İlayda kulaklıkları kullanmayacak, dışarıdan dinleyecek. Ben de ucuna
Herkesin kulağına soktuğu şey kulağıma sokmayacağım.
ucuna kadar temizliyorum ben. Yani elimden geldiğince bence yeterli olur.
Bilmiyorum, ben herkesin kulağına soktuğu şey kulağıma sokmayacağım. Arkadaşlar dondurucu bir soğuk var akşam.
Asla abartmam. Şeyde.
Markete geldim.
Şu Ice Tea Türkiye'nin markası değil mi?
Onun Lipton.
Evet. Bizde yok bu.
British.
British mi? Okey, ben Türk zannediyorum.
Neyse arkadaşlar.
Bir de Türk.
Mark II yapacağım birazdan, güzel bir şeyler bulacağım.
Herkes her sabah iki tane, her sabah herkes iki tane yiyecek.
Stroopwafel'imizi aldık.
Kaç TL? 2 euroymuş bedava.
Bedava.
Bu alacağım, susadım.
Ben de su alacağım Kuzey ya. Abur cuburlara bakalım.
Dışarıdan alırım burada. Hasta olmak istemiyorum. Neye bakalım?
Abur cuburlara bakalım.
Burası asgari ücret. Bence de Azerbaycan.
Kim Arkadaşlar çikolatayı kırdık. Tadına bakıyoruz. Kuzey beğendin mi? Kahveli ve tofili.
Sevmedin mi?
Ben ilk kez yiyorum şu an.
Ben bitter çikolatayı severim.
Hı. Beğendim.
Arkadaşlar acıktık, yemek yemeye geldik. Şimdi kinoa salatası söyledim. Kuzey tavuklu bir şey söyledi. Bir de bu Amsterdam meşhur. Bu güzel bir şey ama şu yanındaki sos korkunç.
Fecaat.
O kadar kötü ki.
Yani bandırdım ve ağzıma aldığım an pişman oldum direkt.
Evet. Evet. <laughs> Ben sadeydim başta.
Evet. Şey diyorum işte, hayır diyorum.
Güzel diyorum, Kuzey yüzünü ekşitti yani nasıl bu kötü olabilir falan oldu.
Hayır diyorum. Daha sonra sos çok kötüydü ve durdurmaya çalıştım ama ağzım doluydu.
<laughs>
Yerdi ve yedi ve
Ama bu tek başına güzel. Rijksmuseum'a geldik. Burası bayağı bir tarihi müze ve her şey var gibi. Ama daha çok Rembrandt'ın falan eserleri var. Şu an Orta Çağ sergisindeyiz. Bayağı burası 4-5 katlı bir yer. Ottoman Empire'la bu Dutch Empire'ın şeyini anlatıyor burası. Ne biçim çizmişler. Bu en üstteki Turkish Wedding'miş. Abi nereye gitsem bir şey çıkıyor. Şu an müzeyi 2 saatlik geziyoruz ve hiç gelmediğim bir yere geldim yani. Arkadaşlar arkamda bir şey var. Aslında Night Watch painting'i var ama üzerine bir şeyler yapmışlar. Ve birileri bir şeyler anlatıp duruyor. Ama anlamadım neden bunun böyle kapandığını. So. Cool yani, öyle bu kadar kapalı olmasını da görseydik. Bir şey var da yani bir kadın boyuyor da orijinal painting'i mi boyuyor, ne yapıyor anlamadım. Okey, anladım. Vernikliyorlarmış. Operation Night Watch diye bir şey yazmışlar. Bari denk gelmeseydim ama sürekli mi yenileniyor? Yoksa şu an mı vernik atılması gerekti onu anlamadım. Neyse.
Ay, biz ilk geldiğimizde ben şey görmüştüm aslında. Burada kocaman portreler vardı. Napolyon falan vardı. Onu arıyorum ama bulamıyorum ve artık o kadar belim ağrıyor ki ayakta durmaktan gideceğim yani şu anda. Merkeze geldim. Dam Square. Bilmiyorum artık, neyse. Ay adam kondüktör mü artık anlamadım. Sürekli garip garip anonslar geçiyor. Welcome, go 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 go. Şimdi bu şey yanımdaki saray. Bir dakika, önden çekeceğim. Ayarlıyorum. Aa, gösteri mi var orada? Bir dakika, ona bakacağım.
Now, okay. Final trick.
Abi, what the fuck? Bir şeylerimi çaldıracağım gibi hissediyorum. Allah'ım, başıma hiçbir şey gelmesin. Şu stupid kurabiyeleri alayım. Bir tane kurabiyeci var burada, tamam mı? Sadece tek çeşit kurabiye yapıyormuş. Pahalı da. Gerçi bir şey diyeceğim de Türkiye'de de pahalı bence. Aha, buldum. Sıra var. Neyse, iki tane kurabiye alacağım. Tadına bakalım. Dışı dark chocolate, içinde beyaz çikolatalı bir şey varmış. Burası. Korkunçtu yürürken yağmur yağmaya başladı. Cookie deneyeceğim. Beğendim bayağı. Bence bunlar hiçbir şey bilmediği için böyle diyorlar ama yani güzel ama o kadar güzel değil. Dila'ya bir hediye aldım üst. Öyle birazcık gezdim. Şimdi otele gidiyorum. Red Light District'e geldik arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar merhaba, Kuzey ben. Sabahtan ne yaptık hızlıca onları zaten görürler. Daha sonra ben otel odasına döndüm.
Biraz bana
Otel odasına döndüm ve eşyalarımı falan topladım. Ben şapkamı kaybettiğim için yürüyelim hatta bence.
karşıdan geliyor. Dur bir dakika, karşıdan geliyor Kuzey, o yüzden durdum.
Tamam. Şapkamı kaybettiğim için odada 20 dakika boyunca şapkamı aradım. Daha sonra benim bir tane bir alışveriş yapmam gerekiyordu. Yan bir site olan
Utrecht.
Utrecht'ten. Neyse daha sonra Utrecht'ten alacağım şeyi aldım. Bir tane kendime kolye aldım istediğim designer'dan. Hop, bu ne demek bilmiyorum.
Ne yapıyor bizim elimizde bir şey?
Parmak yapıp duruyorlar. Hayır hayır. Arkadakilerin işaret veriyor. Yayalar geçiyor sanırım diye. Geri binerken de benim 200 euro var. Hiçbir yer bozmuyor. Hiçbir yerde nakit kabul etmiyor. Arkadaşlar artık Amsterdam'a gelirseniz
Evet, ben onu okudum nakit kabul edilmediğini.
100 euro falan yaptırın. Ben çok fazla euro yaptırdım. Hiçbiri geçmiyor. Kriz geçireceğim.
Kuzey sürekli nakit ödemeye çalışıyor.
Kartımda para bitti. Nakit ödemek diyorum. Nakit geçiyorum. Hani kanka nakit yani. Nakit geçmiyor. Lütfen kartınızı açtırın.
What the hell ya? Ne oluyor? Arkadaşlar ilerleyin. Bir şey diyeceğim de bu bizi...
Her yer kırmızı ışıklı bizim için.
Hayır. Mağazaya girdim bir tane. Kendime bir şeyler aldım. Dile'ye doğum günü hediyesi aldım. Saçım bok gibi olmuş. Neyse.
Zaten benim de öyle oldu.
Ondan sonra koştum koştum geldim buraya. İşte Ceren abla falan gelmişti.
Cemre ablaya çok sevgilerle, çok her şey için, hesap için, götürdüğü yer için, söylediği bilgiler için, bizi Red Light'a götürdüğü için. Cem mi Ceylin mi? C.
Ceren 50 kere sordu.
Hayır hayır, Ceylin gibi tarzı bir şey söyledim, ben de Cemre gibi bir şey o.
Ceren abla diyorum sabahtan beri.
Ceren ablaya çok teşekkürler her şey için cidden.
Neyse. Bir sushi yemeye gittik ondan sonra.
Tatlı.
2 saat boyunca 40 euro veriyorsunuz.
Kişi başı.
Kişi başı sınırsız sushi geliyor.
Sınırsız yedik bu arada hani.
Yani sınırsız.
Kişi başı 10-15 tane falan yedik bir saniye.
O kadar fazla karnım şişti ki yani. Oturduk yiyoruz.
İlayda bir tık daha az yedi.
Kanka ama ben bilmiyorum, şiştim yani. Ona gittik, ondan sonra dedik ki Red Light'a mı gidelim?
Ben tutayım senin için.
Yani buradayız, yakınız zaten bayağı değil mi?
Orada Amsterdam'a gelirken görün anlamaya gördük.
Aynen.
Hiç daha sonra Chinatown'a gittik.
Ondan sonra Chinatown'a baktık, onların temple'ını gördük bir tane.
Evet. Burada arkadaşlar Amsterdam'da böyle gece İstanbul'daki gibi şey yok.
Onu.
Restoranlar açık olur, her yer açık olur. Saat 10, her yer 12'ye kadar açık olur.
Kafeler açık olur.
Her yer 12'ye kadar açık olur. Burada saat 9-10'da benim Hard Rock'a gitmem gerekiyor.
Burası kapalı abi. 9-10 geç bile.
Yarın sabah Hard Rock'a gidelim.
Gitseydin mi?
İade etmiyorum çünkü vaktim yoktu.
Okey damn.
Neyse bunu da kısaca kestim.
Yarın sabah mı?
Yarın sabah gidelim işte.
Yarın sabah vaktimiz yok Kuzey.
Öyle.
Öyle yani. İkinci gün son.
Daha 3, 3, 2, 1.
Çektim mi? Arkadaşlar bu İncil Küpeli Kız portresi. Orijinaldir. Benim evimde bulunuyor. Bu da Sermiler'in benden esinlenerek yaptığı Hollanda'da bulunan İnci Küpeli Kız portresi.
Hı hı. Yani ya yana çevir be.
Benzer değil böyle. Yana çeviremem. Böyle.
Çevrilmiyor, o kadar orijinal.
O kadar orijinal ki. Yani şeyini oynatamıyoruz. Ha.
<laughs>
Böyle.
Five Guys yemeğe geldik arkadaşlar.
Ben live'da açmadan ben açtım.
Ben açmadım. Ay.
Arkadaşlar çok güzel. Ben zaten çok severim Five Guys'ı. Türkiye'de açılacakmış.
Evet, ben hiç yemedim daha önce. İlk kez yiyeceğim.
Ve çok güzel, çok büyük.
Evet.
Biraz önce düşürdüm gördüğünüz üzere.
Ben ama tek köfteyi söyledim.
Bende de iki köfte var. Bir tık pahalı. Şurada bir şey yazıyor. En iyi 5 euroya alabileceğiniz şey gibi bir şey yazıyor şurada bir yerde.
Evet ama 5 euro küçük olan versiyonu zaten.
Ya sen 5 euro mu aldın?
Evet.
Aa.
Benimki öyleydi yani.
Ben 10 euro girdi arkadaşlar. Hatta totalde 15-20 euro falan ödedim.
Bunun için normalde kendiniz seçiyorsunuz herhalde. İçeriğini ben şey çıkarttırdım. Soğanlı hardalı. Kuzey her şeyli yedi. Patatesini beğendim bu arada.
Hı?
Arkadaşlar Hague'dan geldik. Gelirken bir tık zorlandık.
Evet.
Yanlış bir şey bindik falan, neyse.
Yanlış bir şey bilmedik. Google kandırdı bu arada. Yine Google kandırdı.
Don't know. Platform 6 diyordu. Platform 6'ya bindik.
6'ya bindik. Gitti. 20 dakika bekledik. Geri gitti. Böyle dedim ne oldu?
Evet.
Hani geldiğimiz yere geri döndük daha sonra. 30 dakika boyunca aynı yerdeydik olarak.
Evet aslında literal şu arkaya yani şurada bindik. Döndük U yapıp arkadan indik.
Geri döndük ve dedim ne oluyor yani.
Neyse indik oradan.
Öyle geldik.
Geldik vintage thrift shop'a geldik.
Koşa koşa geldik. Saat burada her şey dediğimiz gibi erken kapanıyor. Vintage shop'larla 6-7 arası kapanıyor çoğu.
Gerçekten şu an 7'de kapanan bir şey yetişmeye çalışıyorum. O kadar soğuk ki.
Sen koşuyoruz bu arada. Koşarız da evet çok soğuk. Benim bacaklarım ucu ağrıyor. Ön ucu ağrıyor.
Evet, elim uyuştu şu an yürürken benim de mesela. Yapacak bir şey yok. Buydu yani update'imiz, bye.
Evet görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar
Öyle bir şey yok.
Dam'dayken çok kötü bir kasaya girdik. 2 dakika orada oturduk, şimdi otele döndük ve markete geldik, bir şeyler alacağız marketten.
Evet son alışveriş gibisinden.
Son alışverişimizi yapıyoruz. Kendime Ben Jerry's aldım. Tadına bakacağım şimdi. Küçük kurabiye topu var içinde.
Bunun üzerinden kaçıyoruz.
7.
Daha iyi beklerdim bu arada.
Belki ben sevmedim. Sevdim ama Magnum'lar var. Crack.
Çok farkı yok mu?
O daha güzel bence.
Daha güzel. Ve
Bu kadar da. Evet arkadaşlar, şimdi bize otelin bedava verdiği biranın tadına bakacağım. Ay.
elini mi açtın?
Elinle aç dedi bunu. Bak oldu işte.
Nasıl?
Dümdüz bir bira. Ben bira hiç sevmiyorum. Hepsinin de tadı aynı geliyor. Wow. Çok iyiymiş ya.
Hmm.
Hollandalılar biliyor bu işi.
<laughs>
<laughs> Bedava ama. Yarın gideceğiz bu arada. Kuzey ben nasıl açtım?
Yok el açılmaz.
Man bana ver. Seninki açık mıydı? Hiç pıtlamadı.
Hayır ben pıt ettireyim.
Benimki pıtladı.
Bir şey diyeceğim. Bence bayağı hafif burasıdır.
Arkadaşlar valizlerimizi falan da topladık da biz şimdi.
Ben 11 sınıftayken Alkım diye bir tane çocuk yapmıştı Almanya'dayken hayatımda gördüğüm en havalı şeylerden biriden. Ben tornado diyorlar, çeviriyorlar böyle.
Hadi bakalım.
Bunu daha sonra da geçiyorlar böyle. Yapayım.
Sakatlık olacak bence. Neyse hadi yap.
Rezil olursam burası keser.
<laughs>
Ben yapamadım ama hani böyle bir şey. Aynen, tadı gayet güzel. Öneriyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Reklam verin.
Öyle arkadaşlar.
Bye bye.
Günaydın arkadaşlar.
Son günümüz.
Daha yeni uyandığımız belli oluyor sanırım. Daha yüzümü bile düzgün yıkamamışım. Pankek yemeye geldik. Son zaten 3 saatimiz şehirde.
Evet.
Tam 9'a geldiğimiz için çok mutluyduk ama tam 9'da açılmamışlar. 5-10 dakika daha kapının önünde bekleyeceğiz şimdi.
Evet.
Sonra mutfağı falan açıyorlar. İçeri falan düzenliyorlar.
İlk müşterileri biziz günlük.
İlk müşteri biz ne alacağımıza karar verdik ki.
İlk hasılat. Şu küçük Dutch mini pancakes'lerden yiyeceğiz.
Evet, ben ondan yiyeceğim. Daha doğrusu ortaya alıyoruz ya.
Evet, ortaya alıyoruz.
İlayda da vegan pankek yapıyor.
Vejetaryen. Ama ben içinden soğan çıkarttıracağım. Tamam mı? Otelden 12'de çıkılıyormuş. Direkt gideceğiz havalimanına.
Evet.
Uçağımız 14.55'te. Pankekçimiz de burası.
Evet burası.
Mama Pancake.
Mama's Pancakes. Öneri üzerine mi geldik?
Öneriyoruz herkese. <laughs>
Evet. Biz daha denemeden öneriyoruz ama denedikten sonra da öneririz muhtemelen.
Evet.
Görüşürüz herkese. Bay bay. Biz kek geçiyoruz.
Bye bye.
Ben green tea alacağım ya.
Okay.
Bir de Earl Grey alayım canım ondan çok da Türkiye mutfağı.
Okay, so böyle gözüküyor. Bizim küçük pankeklerimiz. Yedik, güzeldi. Şu sos daha çok beğendik. Bir tane daha var bundan, karamel.
Böğürtlen.
Böğürtlen mi? Karamel yazıyor kuzey üzerinde.
Evet de böğürtlen flavorlıdır. Karamel de böğürtlen flavorlıdır.
Bilmiyorum. Ben o kadar beğenmedim bunu. Bunu bayağı beğendim. İşte gidiyoruz. Toparladık her şeyi. Valizime bakın.
Bakın.
Şimdi ağzına kadar dolu.
Patlayacak gibi.
Son kez manzaramıza bakalım.
Son kez çok güzeldi bu arada.
Çok iyi.
Sanırım kaplan tarzı bir şey gördük. Yavru kaplan gibi.
Kaplan gördüm abi ben biraz önce. Her neyse.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye. Güvenliğe geldik. Korkunç hayvan gibi şey yapıyorlar.
Şey, zaten uyuşturucudan dolayı bence.
Check ediyorlar her yere. Ben patates aldım, chicken tenders aldım ve Oreo'lu McFlurry aldım. Oreo'lu McFlurry görmemiştim Türkiye'de. Kuzey Klasik menü aldı. Aramıza kimse gelmedi. YouTube şovu izliyor. Aynen, bana biraz sıkıcı geldi, her neyse. Kalkacağız birazdan, daha kalkmadık ama Allah'tan ortamıza kimse gelmedi. Arkadaşlar indik. Türkiye topraklarına adım attık.
Ah güzelim ülkem. Yere öpmeye vaktim olmadı ama öpeceğim bir ara.
Her neyse, bay bay, indik işte biz. Ben daha 2 saat uçacağım Antalya'ya.